Evet, şu anda ıssız bir adadayız. Arkamızda bir köpek var. Ee, kümesi yarı yolda bıraktık. Şu an fındık bahçesinin önündeyiz.
Baba, ben görüyorum beni.
Fındıklar yok çünkü yazın değil.
Nereye doğru gidiyoruz?
Evet. Ee, köprü başına, orada insanlar var. Bizi ısıtacaklarına eminiz.
Çay var.
Tavla, çay da var.
Tavla oynayacağız.
Habicim baba.
Evet, elimde sadece önemli şey bu var ve araba geliyor.
Çay var.
Geriden araba geliyor. Araba var.
Arabanın... Evet.
Evet. Ondan sonra
Evet. Adamı ev kaldırdık ama bizi istemedi.
evet, bahçelere bahar gelmiştir.
Bahçelerde bir sürü çiçekler var.
Görüyoruz.
Bizden önce bizden önce bahar açmış burada.
Bahar var.
Bahar başlıyor.
Bahar.
Evet.
Bahar geldi, gül açtı.
Evet ama biz ıssız kaldık.
Bülbül yerinden uçtu.
Baba, şu da o koydu da başlıyor mu?
Ne?
Yok, başlamıyor amca.
Abi de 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 şey verdi.
Okullar öbür pazartesi başlayacak.
Başlamayacak daha şu an.
Var mı?
He?
İki gün sonra.
Ne?
Sudoku.
Poyraz'ın okulu.
He.
Haft
Senin de okulun var. Armut.
Ama da şey yok.
haftaya
Evet.
Onu soruyorum.
evet, karlı dağları da görelim.
Evet, okul. Yaşlı dedeler yok. Olsaydı onları da çekecek.
Evet, onları da çekecektik ama maalesef.
Evet.
Ne baba?
Sen ne diyorsun Ümit Bey bu işe?
He?
Sen ne diyorsun bu işe?
Ya onu soruyorum baba.
Neyi soruyorsun?
Bir sus be. Evet, bir tane
Ha sesi dedi, ben ne diyor?
Ha.
bir tane kamyon geldi. Ee, kamyonda tut esirler var. Esirleri götürüyorlar.
Evet.
Konuşmalarına izin vermiyorlar.
Sen kapçuk niye yok?
Kapçuk açıldı, kapçuk.
Kapçuğu kapat.
Evet. Şimdi bunu üfleyeceğim ve uğurlanacağız.
Evet. Evet. Üfle ve devam, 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 devam.
Oha!
Oh. Ee,
Bu ben yüzüne akma.
<laughs> Vatandaşın suratı
Kupas,
iyi.
ıslandı.
akma.
Vatandaş iyi akşamlar der.
İyi akşamlar. Evet, köprü başına gidince de size haberdar edeceğiz.
Sen de. Aa, şu manzarayı da almasak olmaz bak.
Şu manzarayı hemen alın, hemen hemen.
Şu karşıki manzara.
Mükemmel, mükemmel, mükemmel.
Gör, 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 gör.
Ben buradan atlarım dedi.
Deremiz mükemmel. Ve ne diyoruz?
Dede, burada yüzmek serbest mi?
Çanakçı Deresi özgürce aksın.
Evet, Çanakçı.